Eee, ben yirmi iki yaşında, eee, bir üniversite mezunu olarak, eee, psikoloji okuduğumu en başta söylemek isterim. Çünkü, eee, şu ara mezuniyetten de ötürü, hani, mezun olduktan sonra ne yapmalı, nasıl devam etmeli, bir İslam psikolojiyi konuşacağız inşallah. Eee, bu beni şu an tanımlayan en önemli şeylerden biri olabilir. Eee, Adıyaman'da doğdum, eee, ama uzun zamandır İstanbul'da yaşıyorum. Lisedeyken de, üniversitedeyken de kitap okumayı seven, eee, bir tarafı edebiyatla meşgul olan, eee, ilgisi, eee, olan bir öğrenciydim. Şu anda da devam ediyor. Bunun üstüne bir de psikolojiyi eklemiş olduk. Eee, daha sonra böyle biraz sosyal medya, eee, işlerine başlamış oldum. Bu şekilde devam ediyorum şu an. İstanbul Beylikdüzü'nde yaşıyorum. Eee, kendimi bu şekilde tanıtabilirim galiba ilk etapta.
Peki psikoloji nasıl oldu senin hayatında? E, üniversite sınavı, o hazırlık süreci, zaten bunların hepsi, e, kişinin hayatında, e, en böyle bir gencin hayatında yer kaplayan, e, ve işte sancılı bir süreçtir. Ama en zoru da bütün her şeyi geçersin bu sınavda, sınav sonucunda, e, bir karara varabilmek. Çünkü hayatını etkileyecek bir karar bu. Bundan sonra, e, hayatının geri kalan kısmını hangi meslekle iştigal ederek geçireceksen. Yani büyük bir karar. E, psikoloji okumaya nasıl karar verdin? E, ne müessir oldu senin bu kararında?
Evet, ben sosyal medyaya girdikten sonra aslında, eee, tercih yapacak olan arkadaşlar bana çok fazla ulaşmaya çalıştılar. Çünkü biraz benzer süreçlerden geçiyoruz. Eee, biraz notları iyi olan öğrencileri genelde sayısala almaya çalışırlar. Benim hocalarım da biraz, eee, o yönde beni, eee, etkilediği için içimde bir yerlerde böyle derinden derine psikoloji istesem de aslında geçiş yapamamıştım. Eee, ne zamanki sınava girdim, eee, puanlarımın da yettiğini vesaire gördükten sonra gerçekten, hani, eee, gitmem gerekiyor. İçten içe, eee, buna yatkın olduğumu, iletişime açık biri olduğumu vesaire de bildiğim için gitmem gerekiyor gibi düşündüm ve, eee, F S M'yi yazdım. Şu an F S M'den mezun oldum. Eee, aslında birazcık kendimizi dinlediğimiz zaman, eee, şunu hissetmek mümkün. Yani hangi mesleğe daha yakın hissediyoruz, hangi mesleğin, eee, bu bileşenleri içimizde var ve Allah-u Teala tarafından yönlendiriliyoruz. Aslında o ufaktan ufağa bana bir mesaj veriliyormuş ama ben bunu çok net anlayamamışım maalesef. Biraz da o dönemin stresiyle beraber. Ama daha sonra tercih sürecinde elhamdülillah, eee, seçebildim. O zaman, eee, birkaç öğretmenimin de beni güzel yönlendirmesiyle beraber aslında bu alanda güzel hizmetlerin yapılabileceğini, özellikle kendi ülkemizde psikolojiye dair kendi kültürümüzden, kendi zeminimizden bir şeyler söylememiz gerektiğini fark ettik. Eee, bu yüzden böyle karmaşık ve zor bir yola girmiş olduk.
Peki. Emm, İklima, mezuniyet de henüz yeni, eee, bildiğim kadarıyla.
Evet.
Okul süreci de yeni tamamlandı.
Hı hı.
Eğitim senin için nasıl geçti? Eğitime, okula, üniversiteye başlamadan önceki İklima ile mezun olmuş ve psikolog olmuş bir İklima arasında, eee, ne farklar vardır?
Hı hı.
Sen kendini nasıl görürsün?
Evet. Evet, çok derin bir soru oldu bu ama, eee, genel olarak galiba tavsiye niteliğinde şunu söylemem lazım. Eee, kesinlikle ilim dediğimiz şeyin o insanın içinden gelen ve hakikaten böyle derinlemesine öğrenmek istediği bir mefhum olduğunu unutmamak lazım herhâlde. Bu dersler ve sınavlar ve o dönemde hissettiğimiz anksiyeteler aslında bir şekilde o hakikaten derinlemesine öğrenmeyi kaçırmamıza sebep olabiliyor. Ben biraz, eee, belki o endişelerden sıyrılarak, eee, okuluma devam etmeye çalıştım. Günlük hayatımda ne varsa beni heyecanlandıran ya da mesleğe katkısı olduğunu düşündüğüm ne varsa bunları da bir yandan ilerletmeye çalıştım. Eee, ama tabii bu biraz da böyle not kaygısı ya da, eee, müfredatın dışına çıkmayı gerektirebiliyor. Çünkü yapmak istediğim şeyler aslında evet, hocalarım benim dönemime kadar bir şeyler yaptı. Eee, bugüne kadar psikolojiye dair pek çok şey söylendi ama ben kendim, eee, alana ne katabilirim, alan bana ne katabilir? Biraz buna bakarak okumaya çalıştım. Eee, bu biraz derinlemesine, eee, kitap ve makale okumaları gerektiriyor. Eee, bununla beraber aslında çok hayatla iç içe olduğu için yaşamayı, bir yandan da insanları gözlemlemeyi ve, eee, kendimizi anlamaya çalışmayı da, eee, unutmamak gerekiyor. Yani bunların hepsini beraber yürütmek, evet, biraz zor olabiliyor. Ancak işin keyfine vardığımız zaman evet, ben okul okuyorum ya da üniversitede derslerim vardan ziyade ben, eee, bir ilimle meşgulüm ve bunun bana katacağı çok şey var. İleride de bununla alakalı çalışmak istiyorum. Eee, bunu anladığım zaman aslında hem daha rahatlamış hem de, eee, daha böyle derinlemesine bir şeyi, eee, bir şeyleri okumaya başladığımı hissettim. Eee, o yüzden o anksiyeteden biraz sıyrılarak gerçekten ben burada ne yapıyorum, maksadım ne, gayem ne biraz bunları, eee, anlamaya çalıştığım zaman, hani, o dönemden sonrası benim için çok daha kolay gelişti elhamdülillah. Herhâlde o kaygılı İklima'dan biraz daha sükûneti bulmuş, eee, İklima'ya geçiş yaptığımı söyleyebilirim.
Peki. İklimacığım, aynı zamanda çok güzel içerikler üretiyorsun. Zaten biraz değindik de. Eee, Instagram'da, işte sosyal medyada bir kitlen de var.
Hı hı.
Emm, işte zaten bizi izleyenlerin birçoğu işte Merve Gülcemal'e en son konuk olmuştun gibi gibi programlara da konuk oluyorsun.
Hı hı. Evet.
Bugün bizdesin. Çok teşekkür ederiz tekrar sana.
Hı hı.
Eee, orada konuştuğun, e, verdiğin cevaplar, konuştuğun konular, mevzular da, e, gerçekten önemli ve güzel, e, konular ve dikkat çektiğin noktalar da, e, toplumun, e, efendim, e, önemsediği konular, önemsediği başlıklardı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Emm, sen de içerik üretiyorsun, psikologsun ve şunu da diyebiliriz, eee, rahatlıkla belki. E, bugün sosyal medyada içerik üreticisi, eee, noktasında belki de en çok içerik üreten meslek grupları arasındadır psikologlar. Önce bunu nasıl yorumlarsın?
Hı hı.
Bunu sorayım, sonra devam sorusu olsun.
Evet.
Eee, başka bir soru soracağım.
Şöyle, dediğiniz gibi artık her psikoloğun bir Instagram hesabı olmak zorunda, eee, gibi bir noktaya geldik. Çünkü bir şeyleri kolay duyurmanın yolu sosyal medya oldu ve genel olarak, hani, bizim psikolog kitlesi olmasa bile gerçekten insanların şu son dönemde psikolojiye olan teveccühü çok ayrı. Yani herkesin kendini, duygularını, bir şekilde yaptığı, ettiği eylemleri böyle derinlemesine incelemeye çalıştığı bir döneme girdik. Bunu ne kadar şuurlu yapı yapıyoruz, o biraz tartışılır belki ama böyle biraz, eee, hani, spekülatif şeyler olsun, biraz böyle moda olmuş şeyler olsun, hani, işte, anksiyetedir, depresyondur, yalnızlık hissetmedir, ilişkilerdir. Bu tarz konular hep böyle, eee, getirisi olan şeyler, tartışılan ve konuşulan şeyler. Çünkü her birimizin hayata bakış açısı farklı, her birimizin bu konulardaki fikri farklı. Yani her ne kadar bir psikolog, eee, şu ilişki şöyle yürütülmelidir dese de herkesin kendi yegâne yaşadığı bir hayat var, oradan çıkardığı dersler var, kültürümüz var. Bunların, eee, zenginleştirdiği bir, eee, aslında havuz var. Eee, psikoloji de böyle bir şeyi aslında içinde barındırdığı için çok, eee, konuşulur, konuşulmaya da devam edecek. Eee, ama bir noktada biz, hani, böyle, işte, İslami bir şeyler yapıyoruz, hani, kültürümüzden, eee, gibi konuştuğumuz zaman bu biraz, işte, dediğim gibi spekülasyonlara sebep olabiliyor. Bunun sebebini de biraz şöyle görüyorum ben. Biz, eee, bilimi konuşurken, eee, aslında Batı'nın felsefesini de bir noktada içimize aldığımızı unutmuş, eee, hâldeyiz. Çünkü Batı bize bir şey sunarken kendi, eee, düşüncesini de dayatma eğiliminde. Dolayısıyla psikoloji bize geldiği zaman bunun evet, bilimsel bir tarafı var, deneysel bir tarafı var ama Batı kendi felsefesini de, eee, bize dayatmaya ya da anlatmaya, en azından açıklamaya çalıştığından dolayı, eee, biz belki bu tarafı kaçırarak bir şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Belki yavan kalıyor, belki kendi kültürümüzden, eee, koparak bir şeyler başarmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla, eee, böyle çok büyük bir karmaşa meydana geliyor. Bu yüzden sosyal medyada psikolojiye dair içerik üretmek aslında evet, ben hazırım, linç yemeye de hazırım, eee, demek anlamına geliyor. Benim, eee, birkaç videom bu şekilde yanlış kitlelere düşmüştü. Ya, zaten genel olarak, hani, anlama problemi demek istemiyorum ama yanlış anlama isteği gelişti biraz sosyal medyada. Yani ne tarafından tutup, hani, bunu biraz, eee, yanlış anlayabiliriz gibi düşünülebiliyor. Eee, bunu da biraz ben şu şekilde anlayabiliyorum. Gerçekten, eee, öfkemizi doğru yansıtmaktan biraz, eee, uzak bir, emm, milletiz diyebilirim. Yani Bunu belki, eee, uygun zeminlerde oturup konuşmaktan ziyade, hani, fırsatını bulduğumuz anda ya nasıl saldırırım, nasıl, işte, önceki kuyruk acımı burada çıkarırım gibi düşündüğümüz için belki de orada, hani, eee, bir zeminde oturup tartışalımdan ziyade ben sana kendi fikrimi nasıl dayatabilirim, eee, bildiğim şeyi sana nasıl aktarabilirimden ziyade bildiğimi nasıl dayatabilirim'e, eee, gidiyor iş. Eee, böyle olunca da tartışma kaçınılmaz oluyor maalesef ama bunlara hazırlıklı olmak lazım. Yani evet, insanı anlamaya çalışıyoruz ama neticede biz de insanız. Tabii insan üzülebiliyor bazen neden böyle oldu diye ama kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz diyelim.
Eee, peki, çok güzel gerçekten içeriklerin çok, ııı, dikkat çekici ve ilgi çekici, eee, güzel içerikler.
<unintelligible>
Eee, ama eee, ama yine de zaman zaman aslında cevap verir gibi oldun şimdi soracağım soruya biraz önceki konuşmanda.
Hı hı.
Yanlış kitlelere düşüyor bazen içerikler dedin ama yine de genele hitap ediyoruz.
Evet.
Herkesin alacağı bir şey vardır. Buradaki temel problem anlam pro- anlama problemi mi acaba yoksa ış- ısrarla yanlış anlama konusu, e, zaten, eee, kişinin kendiyle yaşadığı bir belki problemin bir reaksiyonu olarak da yorumlanabilir.
Hı. Hı hı.
Psikolog olarak belki buna ne dersin bilemiyorum ama, eee bu tepki aldığın içerikler her konudan olabiliyor mu yoksa İslami psikoloji başlığı altında mı oluyor?
<unintelligible> Hı hı.
Ama İslami psikolojiye girmeden anlatırsan sevinirim.
<unintelligible>
Ona birazdan gireceğiz çünkü.
Tamam, <chuckles> tamamdır. Şöyle, eee, şu ara tepki aldığım ve, eee, sağlam linç yediğim konulardan biri tesettür. Eee, benim hayatımın belli bir döneminden sonra anladığım şöyle temel bir prensip, eee, oluştu hayatımda. Bunu paylaşmak isterim izleyicilerle. Eee, şimdi, yani, herhangi bir, eee, binaya giden yolların sayısı bile bazen dördü beşi geçebiliyor. Yani şuradan şuraya gidelim İstanbul'a dediğimizde, işte, metro olsun, vapur olsun, karayolu, havayolu, yani her türlü, eee, oraya ulaşmak için pek çok yol denenebiliyor. Şimdi dünya içerisinde bu böyleyken aslında Allah'a giden yolları böyle, işte, bire, ikiye, üçe indirmek, hani, o kadar yanlış ki belki bir noktada bunu kaçırdığımız için, eee, Allah Teala'ya farklı ulaşmaya çalışan, farklı, işte, düşünce sistemlerinden gelmiş, farklı aile yapısından gelmiş insanların Allah Teala'yı bulma biçimi ya da psikolojiyi anlama biçimi ya da hayata dair bakış açılarını kaçırabiliyoruz. Yani evet, ben bu şekilde yetiştim ama herkes bu şekilde yetişmedi. Herkes benim, eee, hayata baktığım zeminden, noktadan hayata bakmıyor. Dolayısıyla da, eee, onları anlayabilmek adına biraz, eee, empati geliştirebilmek gerekiyor. Yani bu empati evet, eee, tam olarak gerçekleşmeyebilir ama Efendimiz Aleyhisselam'ın, hani, nasıl bir kavmi terbiye ettiği, nasıl düşünce sistemlerini değiştirip yerine İslamiyet'i koyduğundan ibret alabilirsek belki de bir noktada birbirimizi anlamaya daha hevesli olabiliriz.
Dolayısıyla bu linç kültürü biraz da, hani, bunu yapmaktan çekinmek de olabilir ya da bizim psikolojide de böyle şey dediğimiz, hani, kısa düşünce yolları dediğimiz, eee, düşünce yolları var. Bunlar biraz mitleşebiliyor. Eee, biraz da işimize geliyor çünkü neden karşıdakini anlamaya çalışayım ki? Hani, benim kafamda zaten bir düşünce sistemi var. Zaten, hani, bir bilgi birikimine sahibim. E, onunla alakalı yorum yapayım. Yani bu gerçekten nefse kolay kolay gelen bir şey ama, eee, insan olmak karşıdakini anlamayı gerektirdiği gibi acaba, eee, o bu sonuca nasıl vardı? Acaba benim yanlış yaptığım, yanlış düşündüğüm bir şeyler var mı gibi kendimizi sorgulamaya da gerektiriyor. Belki bu sorgulamadan uzak olduğumuz için, belki bu, hani, egomuzu, eee, yeterince şişirdiğimiz ve, eee, onun dışına da çıkamadığımız için, eee, bu tarz böyle kavgalar ve yanlış anlaşılmalar olabiliyor. Eee, ama sosyal medya dediğim gibi, yani çok fazla insanı içinde barındıran, çok fazla düşünce sistemini içinde barındıran bir yer. Dolayısıyla biz ne kadar genel konuşalım desek de bazen birilerinin yarasına tuz basmış olabiliyoruz. Bu belki İslamiyet'le alakalı olduğunda şunu düşünüyorum, yani yine bizlerin hatası olabilir. Eee, belki yanlış anlattık, belki bir şeyleri yanlış konuştuk, belki öfkemize, eee, kapılıp böyle şeyler yapmış olduk. Dolayısıyla, eee, Allah'ın izniyle her zaman, hani, çuvaldızı kendimize batırarak, eee, burada nasıl bir hata yaptık, nasıl düzeltebiliriz gibi düşünmek gerekiyor. Eee, sosyal medyaya girdiysen diyorum, demek ki bunu görev olarak edinmişsin, bunu yapmak zorundasın deyip kendimi biraz daha yüreklendirmeye çalışıyorum. Dolayısıyla, hani, bu şekilde sosyal medyaya girmiş arkadaşlarım, akranlarım, büyüklerim de varsa umarım onlar da, eee, mevzuya böyle bakıyorlardır. Çünkü kızmaktan ziyade belki de, eee, üzülmemiz gereken bir çağdayız. Çünkü, hani, birbirimizi anlamaktan, eee, uzağız. Eee, dünyanın neredeyse finaline gelmiş durumdayız. Yani kıyamet çok yakın, alametlerini görüyoruz. Yani şu noktada aslında birbirimizin imanını nasıl kurtarabiliriz? Bu benim için, eee, psikoloji olabilir bunun yolu. Bir başkası için edebiyat olabilir, bir başkası için, eee, kalemini kullanmak olabilir. Eee, bilmiyorum, bunların yollarını belki de bularak, keşfederek nasıl, hani, daha iyiye gidebiliriz, nasıl kendimizi daha iyi ifade edebiliriz'i anlayabilirsek belki de tartışmalar son bulacak. Şöyle bir rahatlayacağız, suhulete ereceğiz ve, eee, o karmaşık, eee, olduğunu düşündüğümüz meseleler de yavaş yavaş hallolmuş olacak Allah'ın izniyle.
İnşallah. Ee, şimdi İklima, şöyle bir durum var. Ee, birçok meslek grubunda vardır tabii ki, birçok işte vardır ama ben, e, ilk aklıma geleni söylüyorum sana. Mesela diyetisyenlerle alakalı, e, bir, birçok böyle spekülasyon oluşuyor. Nedir bu? İşte bir zayıflama kürü, e, bir orada formül veriliyor.
Hı hı.
Mesela bir şey, işte şunları alıyorsunuz, birbirine katıyorsunuz, on gün kullanıyorsunuz falan, böyle bir, e, öneriler yapılıyor. Fakat işte Sonra altında yorumlara bakıyorsun, binlerce yorum var. Yanlış detoks, bu nasıl yönlendirme, şunu yerse insan şu olur, midesi bozulur, işte kilo veremez, şu işte bilmem ne bilmem.
Hı hı. Hı hı.
Bir sürü böyle şey var. Şimdi bu da dedirtiyor ki insana ya hani o da diyetisyen, bu da diyetisyen. Ya bir diyetisyen beni yanlış yönlendirebilir demek ki.
Hı hı.
Hani kilo verdireyim derken ne bileyim D vitaminimi tüketebilir, vücuduma başka bir hasar verebilir falan. İnsan artık korkmaya başlıyor burada.
Hı hı.
Şimdi acaba buradan hareketle soru şu, ya psikoloji alanında böyle yanlış çıkarımlar yapan, doğru tedavi yöntemleri uygulamayan, uygulayamayan ya da işte kendi yanlış anlayıp danışanını ne derler ya da işte terapi ve hizmeti verdiği kişiyi yanlış yönlendiren, e, bir psikolog da söz konusu olabilir mi acaba bu alanla alakalı?
Evet, çok güzel bir soru oldu çünkü, emm, aslında ben biraz burada şeye dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yani insanın birik biricikliğini hiçbir zaman kaçırmamak gerekiyor. Çünkü, eee, sosyal medyada ya da genel olarak, eee, başka platformlarda çok genel konuştuğumuz zaman bu özellikle ben bunu çocuk psikolojisinde çok görüyorum. Yani anneler bunu tamamen alıp kendi hayatlarına, kendi çocuklarına direkt entegre etmeye çalışıyorlar bazı, eee, kuralları ve, eee, hani, gelişim basamaklarını vesaire dikkate alarak. Ama burada, işte, dediğim gibi insanın biricikliği, tekliği ve, eee, Allah Teala'nın herkese vermiş olduğu o, emm, bir başkasında bulunmayan o vasıflar aslında insanı diğerlerinden farklı, eee, diğerlerinden farklı kılan şeyler. Dolayısıyla bunu unutmadan psikolojiye bakmak gerekiyor. Yanlış yönlendirmeler umuyorum ki, eee, yani kasten gerçekleşmiyordur. Eee, fakat dediğim gibi, yani farklı geleneklerden gelen, hayata farklı bakan insanların bir noktada buluşmaları zor olduğu gibi, eee, belki de karşımızda psikolog olak olarak duran kişinin, eee, bizim sorunumuza olan, eee, bakış açısı kendi hayatından hareketle bize sunacağı bir tavsiye olabilir. Eee, ama bu noktada belki şunu gözden kaçırmamak lazım. Terapi yolculuğu aslında, hani, psikoloğun çok fazla, hani, çok büyük yönlendirmeleriyle ilerleyen bir şeyden, eee, bir şey olmaktan ziyade aslında soru sorarak kişinin kendisini bulmaya çalışması yolculuğu olarak belki de tanımlanabilir. Çünkü, eee, evet, psikolog belki tamamen kendi değerlerinden ve kendi düşüncelerinden arınarak, eee, o terapi odasına gelemeyebilir. Eee, bunu her zaman başaramayabilir. Ama, eee, neticede kişiye doğru soruları sorarak ya da, eee, doğru yönlendirmeler yaparak ya da, eee, bilimsel geçerliliği kanıtlanmış yöntemleri kullanarak Allah'ın izniyle o kişiye yine faydası dokunabilir. Ama baktık hiç dokunmuyor. Hani, yıldız yıldızlarımız barışmamış bile belki denilebilir. Eee, burada, eee, aslında psikoloğun da yönlendirme yapmaktan çekinmemesi gerekiyor. Danışanın da, hani, şunu rahatça belirtmesi aslında, eee, çok ayıp kaçan bir şey değil. Yani ben, eee, sizinle olan iletişimimde, eee, yeterli açıklığı elde edemiyorum.
Ya da, eee, sizin şu düşünceniz bana çok ters geldiği için, eee, sizinle devam etmek istemiyorum gibi burada çok özgür kararlar almaktan kaçınmamamız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi bazen kullandığı ekol, eee, bir Batı felsefesini çok derinlemesine içeriyor olabilir. Ben burada, eee, psikolog psikoloğa gitmek isteyen danışanların aslında, eee, gitmek istedikleri psikoloğun hangi ekolü çalıştığına da biraz böyle ufak tefek bakmalarını tavsiye ederim. Çünkü bu da, eee, kişiyi yönlendirmede çok büyük bir etken. Eee, genel olarak B D T yani bilişsel davranışçı terapi, eee, çalışıyor, eee, psikologlarımız ama çok farklı ekoller çalışan ya da ekolleri birleştirerek çalışan, eee, psikologlar da var. Dolayısıyla burada özgür iradeyi, eee, elden bırakmamak gerekiyor ve her zaman iplerin bizim elimizde olduğunu da unutmamamız gerekiyor ki o yolculuğu ben tamamlayacağım. Eee, ben, eee, kim olduğumu biliyorum, eee, ya da bulmaya çalışıyorum. Bu yolculuğu, eee, yürümeye de, burada yürümeye de çok hevesliyim gibi kendimizi belki de cesaretlendirerek o yolculuktan olabildiğince en iyi verimi almaya çalışabiliriz.
Peki. Emm, şimdi İklima, farkında olmak tedavinin ya da gelişimin ilk evresidir şeklinde bir, eee, cümle her hep duyarız, eee, psikologlardan.
Hı hı. Evet.
Eee, farkında olmak kavramı çok önemseniyor. Eee, bu konuyla alakalı, farkında olmakla alakalı neler söylersin?
Hı.
Şimdi son soru olarak da birazdan İslami psikolojiyi açmanı isteyeceğim senden.
Hı hı. Hı hı.
Eee, malumun, eee, hatırlatmak müminlere fayda verir şeklinde bazı ayet-i kerimeler de var.
Evet.
Ya bununla acaba birleştirilebilir mi bu? Eee, psikolojinin o farkında, eee, olmak kavramıyla, eee, işte çalıştığı şey nedir tam olarak? Farkında olmak gerçekten de, eee, tedavinin ilk basamağı mıdır?
Hı hı. Şöyle, eee, farkındalık gerçekten önemli çünkü dediğiniz gibi, yani, bazen bir işi başarmanın yarısı o işe istekli olmaktan geçebiliyor ve, eee, bunu biraz niyet kavramıyla da aslında, eee, bağdaştırabiliriz. Yani Allah-u Teala bir kişinin bir işe niyet etmesini aslında neredeyse o işi tamamlaması kadar, eee, sevapla neticelendirebiliyor. Yani o işi yapmaya niyet etmek neredeyse onu yapmakla eşdeğer İslamiyet'te. Dolayısıyla bizim, eee, bir şeyi başarmayı içten içe istememiz aslında bütün kanallarımızı açmamız ve, eee, o yola giden yolları da yürümeye razı olmamız demek. Dolayısıyla, eee, bu yolculuğu tamamlamayı istemek çok ehemmiyetli. Çünkü aslında bu psikoloji olmasa bile biz şimdi İslamiyet'e baktığımız zaman, eee, her insanın, eee, yürümek zorunda olduğu, yürümeye hevesli olması gerektiği bir yolculuğu var. Yani kemale, kema kâmil insan olmaya doğru ilerleyen bir yolculuk bu. Dolayısıyla eğer bu yolu yürümek istemiyorsak, eee, bu pek çok şeyle bağlantımızın kesilmesi demek. Çünkü insan kâinatla, eee, direkt bağlantılıdır. Yani biz, eee, elementler olsun, su olsun, eee, pek çok şeyi aslında vücudumuzda barındıran böyle küçük bir kainat hükmündeyiz. Dolayısıyla ben, eee, insan olmaktan çekiliyorum, ben bu yolculuktan çekiliyorum demek aslında pek çok şeyden, eee, vazgeçmek anlamına geliyor. Dolayısıyla evet, ben farkındayım, bir yolculuk içerisindeyim, Allah beni sınıyor. Bu yolculuğun getirisi var, götürüsü var ama neticesi çok büyük. Eee, çok yüce bir yaratıcı tarafından bir kader programı içerisinde ben bu yolculuğu gerçekleştiriyorumu anladığımız an belki de o kâmil insan olma yolculuğumuzun, eee, en önemli kısmını halletmiş olacağız. Burada biraz, eee, şuna dikkat çekmek istiyorum. Biraz derslerde, İslam psikoloji derslerinde de konuştuğumuz bir şey bu. Eee, insanın kendini gerçekleştirmesi, bu psikolojide kullandığımız bir kavram, kendini gerçekleştirme ve kâmil insan. Yani bu kavramlar aslında birbirine benzermiş gibi duruyor. Ancak bizim, eee, gözden kaçırmamamız gereken ve İslamiyet'te de sıkça vurgulanan bir acziyet kavramımız var. Yani biz ne kadar kul bazında acziyetimizi anlayabilirsek, ne kadar, eee, bir noktada kader içerisinde olduğumuzu ve Allah-u Teala'nın da, eee, buradaki tasarruflarını, üzerimizdeki tasarruflarını anlayabilirsek, eee, o kadar aslında, eee, kıymetli bir yolculuk içerisinde olacağız. Çünkü, eee, burada tevekkül kavramı gelecek, teslimiyet kavramı gelecek. Bunlar bir şekilde bizim o yolculuktaki anksiyetemizi, o gerginliğimizi azaltacak ve evet, Allah-u Teala benimle beraberi bize hatırlatacak olan, eee, kavramlar. Bunları unutmamak gerekiyor inşallah.
Peki, son soru ve en önemli soru. Psikolojiyi biliyoruz, eyvallah. Zaman zaman destek de alıyoruz, belki işte terapi de görüyoruz.
Evet.
Fakat, e, senin, e, biyografi kısmında, hakkında kısmında yazan o İslami psikolojiyi gördükten sonra, e, benim de algıda seçicilik oldu galiba.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra İslami psikolojiyle alakalı böyle, e, şeyler görmeye başladım. E, İslami psikoloji nedir?
Hı.
Bunu senden duyalım istiyorum. İslami psikoloji literatürde de var olan bir şey mi? Ayrı bir, e, e, yöntem mi?
Hı hı.
Nedir İslami psikoloji? Neler söylersin?
Evet, bu hani İslam psikoloji dediğimizde bazen insanlar gülebiliyor, şey diyorlar yani İslami fizik mi var, İslami biyoloji mi var ki İslami psikoloji olsun gibi. Ee, evet, bir noktada var ve olmalı çünkü, e, hani ilk etapta da söylediğim gibi eğer, e, bir bilimin içerisinde bir felsefe karışmışsa, e, o felsefenin getirmiş olduğu kültür ve, e, kavramlar da beraberinde geliyor. Yani biz bugün psikolojide akıl, kalp, ruh bu tarz kavramları konuştuğumuzda bizim baz aldığımız sistem aslında Batı felsefesi. Dolayısıyla biz aslında İslam psikolojide, e, temelde şunu anlamaya çalışıyoruz. Yani kendi kavramlarımız neler? Yani bir kalp dediğimizde bizdeki mefhumu nedir? Bizim aklımıza gelen, e, tahayyül ettiğimiz şey nedir? Bunları konuşalım. Zihin bizdeki karşılığı nedir? Akıl, düşünme. Yani bu süreçlerin hepsini aslında kendi kültürümüzde, kendi kaynaklarımızda bulduğumuzda ve anladığımızda aslında psikolojiye olan, e, o samimane bakış açımız biraz daha gelişecek. Çünkü Eee, bize ait olmayan felsefelerle biz psikolojiyi anlamaya çalıştığımızda pek çok şey yavan kalıyor. Yani eğreti kalıyor çünkü, eee, görmediğimiz, duymadığımız şeyler, belki de maruz kalmadığımız şeyler, bambaşka bir, eee, altyapısı var bizim psikolojimizin. Ama biz bunları, eee, çok, eee, acizane birleştirmeye çalışarak belki de böyle ortaya, eee, karışık bir şey çıkarmış oluyoruz. Ama kendi kültürümüzden beslendiğimiz zaman, kendi kaynaklarımızı araştırıp anlamaya çalıştığımız zaman, eee, bunun bizdeki karşılığı bambaşka oluyor. Bizim, eee, İslam psikolojide bu konuda öncü olan hocalarımızdan biri Malik Bedri hocamızdır. Kitaplarını da tavsiye ediyorum. Benim de ilk etapta okumaya başladığım kişi kendisiydi. Eee, daha sonrasında, eee, pek çok, eee, ülkede biz İslam psikolojinin seslerini, ayak seslerini duymuş olduk. Hindistan olsun, Pakistan olsun, özellikle Endonezya ve Malezya'da maşallah çok güzel, eee, işler gerçekleştiriyorlar. Eee, hatta Stanford Üniversitesi'nde bir İslam psikoloji laboratuvarı bile var. Eee, bazen, eee, oradaki çalışmaları vesaire de takip etmek isteyenler edebilir. Eee, orada deneysel işler de yapılıyor aslında. Evet, biraz yeni bir alan ama ne kadar gerekli olduğunu, ne kadar ihtiyaç olduğunu, eee, işin içine girdikten sonra biraz anlayabiliyoruz. Eee, Gazali'den okumalar yapıyoruz, İbn Sina'dan, eee, okumalar yapıyoruz. Bunların hepsini aslında birleştirdiğimiz zaman evet, İslam psikoloji neymiş, eee, bizim kültürümüzde psikoloji var mıydı, yeni yeni mi konuşuyoruz yoksa eskiden de aslında bu gündemimizde olan bir şey miydi? Eee, bunları biraz anlamaya çalışarak aslında, eee, psikolojiyi yeniden okuyoruz. Bu, eee, tabii ki demek değil ki biz, eee, hani, psikolojiyi tamamen reddediyoruz, tamamen işte, eee, İslami bakış açısıyla ilerliyoruz. Evet, bakış açımız ve hareket noktamız, eee, İslamiyet. Ancak, eee, psikolojinin bilimsel olan tarafları, felsefeden sıyrılmış tarafıyla biz bunu nasıl entegre edebiliriz? Eee, ve nasıl, eee, derdimize derman olacak şekilde bunları kullanabiliriz, nasıl deneyler yapabiliriz? Biraz bunları anlamaya çalışıyoruz. Eee, biraz yeni bir yolculuk olduğu için, eee, çok kesin şeyler söylemek belki mümkün değil ama bundan belki beş yıl sonra, on yıl sonra elimizde çok güzel verilerin olacağına inanıyorum Allah'ın izniyle.
Peki, e, sevgili İklima, çok teşekkür ediyoruz sana. E, İslami psikoloji senin anlattıklarından da yola çıkarak, e, işte benim bu zamana kadar, e, okuma serüvenim, efendim, psikolojiyle böyle hepimiz insan olarak kendimizi tanımakla alakalı bir derdimiz olduğu için psikolojiye de zaman zaman yolumuz düşüyor ve okumalar yapıyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Hı hı.
Acaba şu problemin, e, temelinde yatan problem nedir dediğin zaman sana birkaç makale çıkarıyorlar, birkaç kitap çıkarıyorlar ve işte popüler kültüre de en fazla giren, e, şeylerden biridir, e, alanlardan biridir psikoloji, malumun olduğu üzere.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla çok okunuyor, çok görülüyor, e, çok dinleniyor, çok duyuluyor, çok izleniyor.
Hı hı.
E, ama bana da şöyle, e, öyle geliyor ki İslami psikoloji, e, kişinin biraz daha, e, kendini kendiyle tamir etmesi gibi bir şey sanki. E, çünkü, eee, başkalarının, eee, efendim yöntemleriyle, eee, Amerika'nın işte, eee, sosyolojik, eee, altyapısıyla buranın, eee, hiçbir bağı yoksa, eee, bu tedavide de bir bilmiyorum bize bir behre çıkar mı çıkmaz mı?
Hı hı. Evet.
Çok mantıklı ve makul bir şey. Bir kere problemin, eee, anksiyete şeklinde ifade edilmesi bile yabancı bir şey. Anksiyete değil de daha böyle bizim anlayabileceğimiz ya da yakın hissedebileceğimiz bir kavram olsa belki işin içinden daha rahat çıkacağız.
Hı hı. Hı hı.
Eee, İklimacığım çok teşekkür ediyoruz. Tekrar vakit ayırdın. Mavera T V'de bizlerle oldun bu hafta.
Estağfurullah, ben
Eksik olmayasın.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet. Eyvallah. Aziz izleyenlerimiz, e, e, psikolog İklima Yıldırım hanımefendi kardeşimle birlikteydik. E, sosyal medyayı konuştuk biraz. İklima'nın dijital, e, içeriklerini konuştuk. Psikolojide bazı yöntemlerden bahsetti bize, e, ve nihayetinde de İslami psikolojiden bahsetti. Kısa, e, ama önemli bir programdı. Gerçekten cevapları da mü-, müfit muhtasar derler ya, müfit muhtasar derlerdi eskiden. E, derlermiş. Öyle bir program oldu. Benim için de çok besleyiciydi gerçekten. Zaten psikolog, psikologlar gerçekten işin doğası gereği de çok böyle zengin bir altyapıya sahip oluyorlar.
<unintelligible>
O noktada gıpta ettiğim bir meslektir. Ee, aziz izleyenlerimiz, Mavera Sanat'ta, e, sezon finalindeyiz. E, giriş konuşmamda, aç-, açış konuşmamda da ifade etmiştim. Sezon finalimizi, e, bugün, e, sevgili İklima ile birlikte gerçekleştiriyoruz. Yeni sezonda bilemiyorum, inşallah, e, bir vazife düşerse bize tekrar huzurlarınızda oluruz. E, bu noktada ben, e, Mert Bey'e bize destekleri için çok teşekkür ediyorum. Ayşenur Hanım, e, grafik tasarımlarımızın efendim yapılmasında büyük emekleri var ve tabii ki de Mehmet Kırtor, Kırtor Beyefendi, e, çok, e, emek veriyor bu işte. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Yeni sezonda tekrar, e, görüşmek üzere diyelim ve tabii bu yayını sizlere ulaştıran bütün ekip arkadaşlarımıza.